Hepinize 4 Kafadar kanalından merhabalar arkadaşlar. Ben Emircan. Yeni bir PUBG Mobile bölümüyle karşınızdayız. Yanımda arkadaşlarım var.
Ben nerede?
Ben de Mustafa.
Ben başladım yavaş yavaş.
Geliyorum.
Buradan adamı kaybediyorum.
Marked a location.
Sen başladın da ben silah bulamadım daha.
Emir gel.
Tamam, aynısı var bende.
Abi ping var bende biraz ya. Beyler kar buldum.
Arkandayız, kaybolmadım. Hadi geçin içeri. Yoksa adam kalmayacak.
Aynen hadi beyler.
Bir için öldürdüm.
Gördüm.
Pardon.
Buranın girişi nerede abi?
Sağdaydı.
Abi tam buradalar. Tam önümdeler.
Emir dışarı. Aa gördüm gördüm gördüm.
Marked a location.
Bu binadalar aşağıda.
Var.
Marked a location.
Abi pencereden bak görürsün yukarı çık. Şu binadalar ikinci kata çık.
Marked a location.
Gelin benimle abi gelin gelin çıkalım. O gördüm. Abi gelin artık.
Ama arkandayım, bende öyle bir ping var ki.
Arkandayım.
Gel gel gel.
Geliyorum yavaş.
O da öldü, o da öldü tamam.
Hızlı hızlı rush, hızlı rush beyler, yavaş değil. Durmak yok.
Bitirdim.
Başka var mı?
Yok. Şimdi
Beyler burada M24 var, ben kar aldım, bir M24 alsın.
Emir almazsa aldım.
Aşağıda biri var.
Geliyorum abi. Abi sor bana
Adam var, bir tane daha var.
Bir kişi daha var.
ne yapıyorsun O arkada da var.
Abi ben lan arkada da var.
Bekleyin bekleyin.
Abi yerde yerde yerde.
Marked a location.
Yerde yatmış. Abi vur şuna.
Tamam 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 sakin.
Sakin sakin, geldim geldim geldim.
Ben de vurdum tamam sakin.
Hayır, istesen oraya yatmaz lan. O nasıl bir pusma?
Mal.
Benim herkes pusucu olmuş.
Kiti olan.
Abi bana mermi lazım 7.62.
Bende 3 tane var bekle. Musti bende 367 tane, gel kardeş payı, bu sefer gerçekten kardeş payı. Ya da direkt 100 tanesini attım.
Attım.
Alayım bir sana da.
Yok sadece sniper için lan. Ha, 30 tanesini aldım. Kim çöktü lan?
Ben devam. Hadi beyler rush. Devam.
Buradan yok abi. Abi.
Şurada.
Marked a location.
İki kişiler.
Gördüm ikinci.
Bende 2x oldu işte.
Abi üstüne sıkıyorum mermine değil.
Hayda.
Nasıl yemiyor?
Açık yemiyor aynen. Düşmeyin.
Abi imkansız. Abi üstüne vuruyorum adamı.
Oğlum nasıl yemiyor?
Bildiğin üstüne sıkıyorum adamı.
Bayılttım bir tanesini.
Söyleyeyim mi abi? Bu imkan. Adam hile gibi bir şey ya.
Nerede sen adam?
Başkaları da var. Başka arkadaşlar. Başka arkadaşlar da var yanında.
Dur dur adam.
Bitir bitir.
Oğlum bu niye takılıyor ya?
Emir yaklaş. Yaklaşıp bomba atalım ya.
Tamam dur.
Al. Abi her yerde adam bayıldı.
Tata şurada.
Abi bayılttıklarımı tekrar kaldırıp duruyorlar. Arkamdan sıkıyor. Emir içeride biri var. Sargı döneceğim abi. Hiç riske atma uzaktan. Emir uzaktan da birisi de riske atma. Of, o kadar korktum ki var ya. Abi bayıltıyorum bayıltıyorum.
Bir kişi daha var ha, dikkat et.
Ben biliyorum uzaktan sıkıyordu.
Çok iyiydi.
Görüyorum.
Bir kişi daha var ha, dikkat et.
Arkadan vuruyor. Bu değil. Bot.
Al botu.
Görürsem bence bot da değil. Ha, bot.
Al botu.
Musi yapma lan.
Abi araç.
Bot olmasa yapabilirim. Emir uzaktan sıkıyor bir de.
Allah'tan botmuş.
Abi araç.
Araç
Yok.
Gördüm gördüm.
Emre deniyorlar.
Hatta gördüm de. Biri şurada.
Yok.
Yok denediler Emre, çok rahat ses geldi.
Biri de şurada.
Arda sırf senin için kara aldım. Arda sırf senin için kara aldım.
Helal. İyi Emir. Vuruş. Arabayla gittilermişti.
Tata kar var istiyorsan diyeceğim de sen şimdi kullanıyordun.
Abi göstermiyor. Benim 24 var.
Tata kar var istiyorsan diyeceğim de sen şimdi kullanıyordun.
Da bunlar göstermiyor ya. Bende gözükmüyor.
Geliyor.
Araç sesi var ha Musti, dikkatli ol.
Geliyor.
Uzaktan geliyor ses. Bende kulaklık olduğu için
Emir gelsene yanıma.
Oğlum elim hiç kaymıyor. Geliyorum. Elim hiç kaymıyor lan. Oğlum elim hiç kaymıyor. Geliyorum. Terlese kayar.
Bizim
hallenmiştir.
Çok kuru.
taşlarım.
Terlese kayar.
Yok hayatı kaymaz
Çok kuru.
Bir şey değil mi?
abi.
Hmm.
Bu PUBG'de ayrı ayrı.
Adam mı lan?
Aa gördüm gördüm. Koşuyor.
Nerede?
Beyler action olduğu zaman biraz konuşun video.
Şu evin arkasında.
Nerede?
Abi en az iki kişiler haberin olsun. Gel bana doğru.
Hadi alırsak ama.
Sağdan ilerleyelim abi. Bizi gördüm bilmiyorum.
Abi ben kar almayacaktım ya.
Abi başta Emir'e sıktılar ya.
Abi ben kar almayacaktım ya.
Görmedi görmedi. Hadi açı al. Muzu sağdan alttan açı alırsan yaparsın.
Ayak sesi gözükmüyor da.
Yok zaten ayaksız yok.
Bak.
Var.
Bak.
Emircan var ama pardon.
Emin misin?
Evin içinde var Musti.
Temiz.
Yok.
O alan ya. Abi alana koşuyor, alana koşuyordur. Yolda buluruz.
Aa,
Araba vardı gel.
Keşke.
araç sesi var.
Gördüm.
Önünde.
Keşke.
Bu başkasına sıkıyordu başkasına. Bu bitsin oda değiştirmem lazım da odayı.
Helal helal çok.
Kime sıkıyordu bu? Dürbün buldum ya çok şükür.
Öldürdü bu. Feride ise bunun için öldürdü.
Ya da alan geliyor. Emir sen gitsen abi ben biraz bekleme yapayım.
Yok durmayın beyler, alan geliyor.
Adam bizi sıkıyor.
Oy. Sprey yiyoruz. Nereden yiyoruz?
Diyorum.
Oy. Sprey yiyoruz. Nereden yiyoruz?
Diyorum ne yapayım ama abi.
Bayağı son. Büyük ihtimal. Oha Musu canı çok hızlı gidiyor.
Kanka hiçbir şekilde bırak gidemem alan.
Alana koş.
Bunu indirmem.
Sen alana koş.
Abi Emir gitsin işte.
Aa, geçeceğim mi?
Tamam Emir. En azından Emir alana koşsun.
Aa, geçeceğim mi?
Abi yok. Ben yetişemeyeceğim büyük ihtimal.
Emir helal. Pus orada yat. Can bas.
Yetişemeyeceğim.
Yoksa olmaz.
Oğlum.
Emir gel bana gel.
Mustafa öldü beyler.
Hadi tamam tamam tamam.
Gelemem.
Yok uzakta kalmış tamam.
Ve kitim falan hiçbir şeyim yok.
Yok lan yetişirdim ben ya. Sağlık olsun.
Kitim yok abi.
Sağlık olsun. Ne demek ya? Benim mutlu şey vardı da. Yok lan 50 metre vardı en son. Yukarıdaki kayada değil mi? Emir yukarıdaki kayada.
Gördüm.
İlerideki kaya geç. Yok görmedi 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 görmedi. Soldan git soldan soldan. Emir soldan Emir soldan. Soldan soldan. Çık. Tut Emir vur. Oğlum vur artık. Emir vur artık. Ses veriyorsun. Bitir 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 abi yerini söyleyecek ya. Geldi geldi diğeri de geldi. Sağda sağda Emir sağda.
Gördüm. Gördüm.
Sağdaki. Eline sağlık be. Ben de. Elim ayağım titredi.
Yorulma nasıl bana verdi? Hasarım fazla. Ne pozisyon?
Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ederiz. Bay bay.